Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Işığın Mücevherlerindeyiz. Burada grup sohbetine, gruplarda dönen ve oluşan soruları konuşmak için bir arada toplanıyoruz. Bugün konuşacağımız soru birazcık hem kova çağının gelişi hem materyalizmin birazcık yükselişi, biraz da anlam arayışı kavramlarında olacak. 15-20 dakikalık bir sohbet yaparız burada. Hafta sonu çünkü herkesin programı uygun olmayabilir belki. Genelde hafta içine denk geliyordu sorularımız ama şimdi hafta sonu da böyle bir akışımız olsun istedim. Nasıl olsa kayıt alıyoruz zaten. Kayıttan sonraki arkadaşlarım da katılabilir buraya. İlk soru etrafında döndüğümüz önemli konulardan bir tanesi olan kova çağı toplulukları ve kova çağının anlamı üzerine. Şu anda zaten bir değişimin içinde olduğumuz için en büyük sıkıntıyı da bu değişikliğin içinde yaşıyoruz. Çünkü bir şeyin sürdürülmesinde değil de bir şeyin gidip diğerinin gelmesi aşamasındayız kova çağı olarak. Hala balığın etkisi burada kendini gösteriyor. Ve geldiğimiz yerde evrimsel yayda materyalist bir dünyada sorumuz şu: materyalist bir dünyada daha derin bir anlam arayışını nasıl sürdürebiliriz diye. Bu sanırım mistik ya da okült öğretilerin en kritik sorularından bir tanesi. Çünkü din de tam buraya oturuyor zaten. Din bizim materyalist olmamamızı istemiyor bir yerde. Çünkü öğretisini ve temelini bu anlayışın üzerine kuruyor. Yani maddi dünyadayız, işte fiziksel bedenimiz var, ona bağlı, o fiziksel bedende açığa çıkan bazı şeyler var. Ve tekrar o açığa çıkan şeyleri bu maddi dünya ile birlikte çözebiliriz diyor. Yani işte maddi dünyada dedim, işte suyu kullan, bedeni kullan, zikri kullan, sesi kullan, hareketleri kullan gibi. Ve bazı ibadet ve bazı ulaşım yöntemlerinden birçoğu, bazısını kaldıralım orada, birçoğu fiziksel bedenle ilgili. Örneğin işte karanlıkta beklemek gibi ya da oruç tutmak gibi ya da sessiz olmak gibi ya da az yemek gibi ya da kendi isteklerinin tersinde olan şeyleri yapmaya çalışmak gibi. Bunlar hep fiziksel bedende açığa çıkan ve fiziksel bedende de kendini gösteren, fiziksel bedenin Fiziksel bedenin kolaylığı ve zorluğu için açığa çıkartan bir şey. Aslında bu böyle bakıldığında buna materyalizm demeyelim artık sonraki aşamalarda ve buna diyelim ki bu hayat diyelim. Çünkü maddenin olmadığı bir hayat yok. Bazen kaba madde dışındaki her şeye bir inanç olarak ya da spiritüel dünya olarak görüyoruz ama astral dünya da materyalizm, o da madde. Onun etrafında da maddeler var. Düşüncelerin maddeleri de bir madde. O yüzden bizim madde olmayan bir yanımız var mı bilemiyorum. Yani astral ve mentale bakarsak evet. Bunların üzerinde bir boşluk tanımlanıyor sunyata diye. Ama şu an sunyata bizim için birazcık daha zor bir alan. Zen Budistlerinin pratiğinin oturduğu yer orası tabii. Yani bu anlamda bakıldığında onlar daha böyle o boşluk doğasını bizden çok daha fazla deneyimliyorlar. Tay'ın en önemli kitaplarından bir tanesi belki Buda'nın öğretilerinin kalbi diye. Orada direkt zaten yani işin noktası o. Belki daha önce konuştuk ama bir de burada tekrarlayalım. Gülü gül yapan şey onun gül olmayan unsurlarıdır diyor. Boşluktur diyor yani kısaca gül dediğin şey bugün boşluktur diyor. Bizim gibi aslında bir anlamda mistik bir yanımız da var ama materyalleşen ve tırnak içinde batıya dönmemiz gereken, ki batı bugün materyal dünya, gelişmiş dünya ama aynı şekilde şu anda geldiği yerde yozlaşmış dünya. Bir şekilde daha böyle batıya dönen yüzü topluluklar olarak ya da öyle büyüyenler olarak bir anlamda boşlukla çok ilgilenmedik ve dolulukla ilgilendik. Dolayısıyla kendimizi doldurmanın, kendimizi inşa etmenin, kimlikleri güçlendirmenin, sertifikaları güçlendirmenin, ben fikrini güçlendirmenin, benle özdeşleşmenin ve yolları bize çok pekiştirildi. Ve bu dolulukla bir yere gittiğimizde, bu dolulukla deneyim elde ettiğimizde hep kendi doluluğumuzun referansıyla orada olduk. Dolayısıyla şeylerle bir olamadık pek fazla. Bu zorluydu. Şimdi belki bazı arkadaşlarımız bu doluluktan başka yere doğru gidiyor olabilir. Yani güçlendirilmiş beni kenara bırakıp başka şeyleri hissetmenin yoluna doğru gitmeyi, yolculuğunu taşıyor olabilirler. Mesela bazı insanlarda bunu görüyorum. İşte şirkette bir yere gelmiş hayatta ya da ne bileyim kariyerinde belli bir pozisyona gelmiş ama onu bırakıyor. Öyle videolar var ya hani işte bıraktım terzi oldum, bıraktım arıya başladım, bıraktım işte bir şeyler yetiştirdim falan.
Dolayısıyla bu doluluğun başka bir şeyi ittirdiğini artık keşfettik kendi içimizde. Tabii bu birazcık böyle duygusal bir söylem değil işte yani. Ben varsam sen yoksun, sen yoksan ben varım gibi böyle bir kelime üzerinden değil de bu doluluğu vurgulamak istemiştim bu dünya. O yüzden materyalist bir dünya değil de anlam arayışımız madde üzerinde nasıl olmalı demek gerekiyor ki bu belki bizi biraz daha güzel bir yere oturtabilir. Çünkü yani astral dünya da bir materyalist dünya. O yüzden maddenin ve yapılan şu anda planlanan şey de zaten maddeyle birlikte ilerlemek, maddeyi geliştirmek. Karanlık aydınlık kavramı zaten maddenin verdiği yanıtlar. Yani bizim etrafımızdaki madde de kişiselleşmiş özel deneyimlerimize yanıt veren madde de zaten aura denilen şey de bu aydınlık ve karanlık doğası üzerinde oluyor. O da bizim eylemlerimize göre oluşuyor. Dolayısıyla derin anlam arayışı bir defa maddeyi doğru tanımlayıp insan nedir sorusunun cevabı için kaynaklarımızı kullanmakta geçiyor ilk olarak. Yani insan kimliğimizi inşa ederken kimlik değerini, işte ben doktorum, ben avukatım, ben mühendisim gibi kimliklerden bahsediyorum. Ya da buna çok daha fazla şey eklenebilir, işte ben devlette buradayım, meslekte buradayım gibi. Dolayısıyla ben anlayışını güçlendirdikçe ne olduğumuzu biraz unutur hale geliyoruz. Bu birazcık hani madde mana belki ikiliğini bize yorumlatabilir ama ne olduğumuzu anlamak için kaynak harcamalıyız. İlk kaynak dikkat. İlk önce ne olduğumuzu dikkat edip sonra bunu düşünüp sonra bununla ilgili verileri toplamak gerekiyor. İnsan nedir? Çünkü insan nedir'e girdiğimizde büyük bir subjektif dünyaya da giriyoruz. Yani işte kimileri diyor ki doğmadım, doğrulmadım. Hiç ölmedim. Dolayısıyla annem yok, babam yok. Çünkü onlar da birer ruh varlığı. Ruhlar Birliği var. İNK'yı açalım şimdi. 5. sayfadan sonra zaten bize işte üniteyi, Vahdetler Birliği'ni, İdrakler Birliği'ni, bir sürü böyle birlikle ilgili konuyu anlatıyor. Planlar. Tabii Sadıklar Planı gibi öncesinde diğer şeyler de var da. Spiritüel ekol zaten bunu çok yapıyor. Yani biz zaten bir birliğiz diye. Ama bu ne olduğumuzu bir yerde de tutmak gerekiyor. Çünkü ben fikri senin ne olduğunu birazcık engelliyor. Şimdi kim diyebilir ki ben doğmadım, doğrulmadım? Annem belli, babam belli.
Onlar benim, onlara yüklediğim anlamlar, manalar değişebilir. Onlar benim planımdır falan. Dolayısıyla maddi dünyada hedefimizi belirledikten sonra ne olduğumuza biraz yatırım yapmamız gerekiyor. Ne olduğumuzu kavradıktan sonra ben deneyimini güçlendirebiliriz ya da yavaşlatabiliriz. Ama ne olduğumuzu keşfetmeden, ki bu keşif uzun sürüyor, kim olduğumuza gittiğimizde işler biraz zorlanabiliyor. Çünkü bu sefer dışsal bir arayış başlıyor bir anlamda. Yani işte dışarıdaki hikayeler önemliymiş gibi bir yere doğru gidiyor. Evet, şu an zaten en sıkıntılı, en derin deneyim zorluğunun içindeyiz. Yani maddi dünyanın en maddi halindeyiz. Evrim yayının en aşağıda bulunan yeriyiz. Hareketlerimizin en kaba olduğu yerler. Oradan yukarı doğru gidiyoruz. Böyle bir değişim yayı içerisindeyiz. Buradan da zaten Kova Çağı değişimine doğru gideceğiz. Kova Çağı toplulukları. Balık çağını belki tam hatırlamıyoruz. Yani balık çağındaki deneyimlerimizi şu an ya da oradaki yaşamlarımızı, oradaki deneyimlerimizin getirdiği düşünce formları, duygular, orada elde ettiğimiz anlayışları şu an pek hatırlamıyoruz belki ama Kova çağının şu geçişin içinde olduğumuzdan dolayı bir şeylerin değişmesinin krizini yaşıyoruz ve insan hayatı 80 yıl olsa bu değişimlerin genelde birazcık zorlu taraflarını görüyor oluyoruz. O yüzden burada topluluklara çok fazla iş düşüyor. Çünkü topluluk demek bir anlamda aura demek, bir anlamda çekirdek demek, kese demek. Çünkü yukarısı bizi ancak bir topluluk olduğumuzda görebiliyor. Bireysel olarak çok ışık çıkartamıyoruz ve bir araya gelmiş belli bir aurayı paylaşan, belli bir aurayı oluşturan insan üniteleri, insan toplulukları, o anlayışın sindirildiği, o anlayışın üretildiği ve içeriklerin tekrar çıkartıldığı bir yer inşa ediyor ve bizi bir defa kendi bencilliğimizden ve kendi karanlığımızdan alıkoymanın önündeki önemli adımlardan bir tanesi topluluklar. Tabii burada nasıl topluluklar, karanlık topluluklar, öyle bir yere girmiyorum. Sadece bir anlayış olarak, yani kişi kendine mi çalışıyor yoksa bir topluluğa mı çalışıyor?
Şimdi bir anneyi düşünün mesela, çocukları var. Çocuklarını düşünüyor. Akşam ne yiyeceğiz? Pazarda ne olacak? Bu ayın sonunu nasıl getireceğim? Çocuklar okula nasıl gidecek? Nasıl gelecek gibi. Bir de düşünün mesela çok büyük bir anne var. Onun da 100 tane çocuğu var. Dolayısıyla 100 tane çocukla kurulan bir organizasyon, anlayış anlamında, analoji olarak diyorum. 100 tane çocukla kurulan düşünce ve anlayış o kişinin aurasını çok daha fazla genişletecektir. Çünkü bazı insanlar var ki yani en sonuncu kişinin bile belli bir deneyim alması gerektiğini düşünüyor ve o kadar geniş bir vicdana genişleyebiliyor olmak, o kadar geniş bir vicdanın içinde fonksiyon görüyor olmak o kişiyi genişletiyor. Buna zaten inisiyasyon diyoruz günün sonunda. Yani artık sen kendinden çıkıp bir başka insanın ihtiyaçlarını düşünebiliyorsun. Zaten ideal gelişmiş kova çağı topluluklarındaki gelinen yerde bir organ organizma ilişkisi gibi. Yani bu organ organizma arasında güzel analojik bağlantılar da var. Kullandıkları pranalar farklı. Örneğin böbrekle karaciğerin yapısı farklı. Karaciğerle midenin yapısı farklı. Onların rengi farklı. Formu farklı. İçindeki fonksiyon gördükleri şey farklı. O organizmanın içinde başka bir iş yapıyorlar. Ve organizmaları olmadan yaşayamıyor ya da düzenli olamıyor. O yüzden böyle bakıldığında bizim de birer organ gibi organizma içinde fonksiyon gördüğümüzde bir insan çıkıyor ortaya. Ve bu insan da işte adam oluyor. Buradaki adam da kabala anlamında benzeyen demek. Yani biz benziyoruz ya da benzeyen bir yapımız var ya da benzemekle ilgileniyoruz. Zaten hikaye öyle değil mi? Yani işte biz onların suretinden yaratılıyoruz ya da onlara benziyoruz. Bizi benzer bir şekilde yaratıyorlar ama şu andaki büyük zorluk bu bencillikten kendimiz için, kendimizi düşünmemizden grubu düşünmeye doğru gitmek. Bu da ancak kova çağı topluluklarıyla mümkün oluyor. Şu anda mesela balık çağı toplulukları ön planda zaten. Dini topluluklar ön planda. Onların işte şeriat, tarikat gibi iki ana kolu görüyoruz. Marifetli olanları da vardır herhalde içlerinde muhakkak. Çünkü tabanı geniş bir şeriat ve tarikat var. Ama onların öğretileri, yaklaşımları balık çağının yaklaşımlarını gösteriyor. Dolayısıyla şimdi kova çağındaki toplulukların önemi birer aydınlanma meselesi gibi. Yani birlikte ilerlemenin yolu gibi. Ekonomiyi birlikte düşünme, yaşamın kolaylıklarını, zorluklarını birlikte düşünme, birlikte eylem yapmanın, birlikte kaynakları birlikte kullanmanın, birlikte kaynak üretmenin, en önemlisi birlikte dikkat etmenin. Yani baktığımız yerin dikkati benzer olması.
Benzer şeyleri görebiliyor olmamız, benzer şeylere dair isteklerimizin oluşması, ihtiyaçlarımızın ortaklaşması. Yani bu ihtiyaçlar ki zaten bizi bir merkeze doğru çekiyor, manyetik bir çekim oluşturuyor. O zaman sen bir ünite haline geliyorsun ve bu ünite kullanılabiliyor. Çünkü insanın içinde organlar var. Ve biz bir topluluk olduğumuzda bir organ gibi oluyoruz ve daha büyük bir canlı yapının içinde dağıtımda bir yeri elde ediyoruz. Dünyada çok büyük dağıtımlar var. Bizim bu dağıtımlarla ilgilendiğimiz alanlar belli. O anlamda Kova Çağı topluluklarından bilebildiğimiz kadarı, tabii farklı toplulukların içinde tatbikat gösteren ya da farklı deneyimler altında olan arkadaşlarımız olabilir. Onlar da buraya görüşlerini belirtebilir ama bize en yakın olan konu ışın mücevherleri olduğu için ben oradan yanıt vereceğim buraya. Kova çağını birlikte anlayabiliyor olmamız ve onun ihtiyaçlarını birlikte görebiliyor olmamız bence Türkiye'nin de bu geçişinde ona destek sağlayacak unsurlardan bir tanesi. Ki bu yani grubun kendi kendine yetmesi, kendi kendine ilerlemesiyle birazcık mümkün oluyor. Sen bir şeyi almak istediğinde, mesela şifa ile ilgili, eterik bedenle ilgili bir şey istiyorsun. Eterik beden kitabını okuduk, astral beden kitabını okuduk ve dedik ki yani bu iki kitap çok önemli. Peki eterik bedenli şifa nasıl yapacağız? Bütün şifa yöntemlerinin direkt şifayla çok ilgisi var mı bilemiyorum. Hep dolaylı bir ortam aracılığıyla müdahale ettiriyorlar bize bedenlere. Dolayısıyla diyelim ki şifa konusunda bir şey almak istiyorsunuz ve bunu bireysel olarak alınmasıyla grup olarak alınması arasında fark var. O yüzden bu toplulukların amacı yaşadıkları ülkenin devalarıyla, yaşadıkları ülkenin insanlarıyla, yaşadıkları ülkenin bulundukları alanın daha yeni ve yüksek fikirleri alanlarına yaymayla ilgili bir yükümlülükleri var bir yerde. Sorumluluk da demeyelim buraya, yükümlülük diyelim. Çünkü insanlar sorumluluklarını yerine getirmiyor ama yükümlülükler pek devredilemiyor. Eğer öğrenciysek, eğer kendimizi öğrenci olarak tanımlayabiliyorsak ve evet ben bu yolda ilerleyeceğim diyorsak o zaman böyle bir yükümlülüğümüz var. O yüzden bu gün iki tane sorunun etrafında döndük arkadaşlar. Birisi materyalizm ve anlam arayışı, diğeri de Kova Çağı toplulukları. Ve bu toplulukların önemi nedir ve bu toplulukların misyonu ne olmalıdır gibi. Özetle bu son soruya birer organ gibi fonksiyon görmeyi ve bu organda daha büyük organizmaları canlandıracağını söylemiştik ki bu Anadolu için önemli bir konu. Materyalizm ve anlam arayışında da bunun maddi dünyanın içinde deneyim görürken bütün materyalist ve madde değil gibi değil de her şeyi madde olarak görüp bunun üzerindeki eylem önemli, isteklerimiz ve düşüncelerimiz önemli diye bir yere doğru geldik bu sohbette. Evet arkadaşlar, neredeyse 20 dakika oldu. 19 dakika 30 saniyedeyiz şu anda. Bir sorusu olan varsa alabilirim. Yoksa benim gündemimde paylaşacaklarım bu kadardı.
Benim bir sorum var.
Tamam.
Şimdi materyalizm dediğimiz zaman yalnızca ihtiyaçları karşılamak yerine bireylerin kendini ifade etme ve toplum içinde bir değer kazanma biçimi haline geliyor tüketmek. Ya da kişisel toplumsal başarı, tabii siz de dediniz, subjektif bir dünyaya ayak basıyoruz. İnsan nedir sorusu herkese göre farklı cevaplar doğuruyor. Benim merak ettiğim konu şu. Yani insan kendisini nerede tanımlamalı, nerede konumlamalı? Şimdi bakıyorum, ilişkiler var, topluluklar, toplum var, değerler var. Yani benim bakış açım olduğum taraf değerler üzerinden bir tanım yapmak. Dediğiniz gibi bu subjektif bir tarafı. Yani insan kendini tanımlayacağı yer nedir, ne olmalı noktası. Ya daha farklı bir nokta, daha farklı fikir var mı ya? Bunu merak ediyorum.
Hı hı.
Yani çünkü şu ana kadar insan, yani kendi açımdan da bakıyorum, gözlemlediğim kadarıyla insanlar kendi değerlerinin farkındaysa o değerlerle örtüşük topluluklara çekiliyorlar ya da oraya yöneliyorlar. Bu ne kadar sağlıklı? Onu da merak ediyorum. Çünkü o kişi de ne kadar farkında değerlerinin tartışılır.
Hı hı. Çok değerli bir soru ve belki hayatın sonuna kadar, gözlerimizi kapayıncaya kadar değerlendireceğimiz bir, düşüneceğimiz bir soru. Şöyle bir örnek verebilirim buraya. Dernek kurduk. Eylül, Ağustos ayının başlarında Işığın Mücevherleri Ahenkli Yaşam Derneği. Derneğin yönetim kurulu üyelerinden bir arkadaşımız dedi ki Derneği kurucular ne kadar sahipleniyorsa o dernek o kadar yaşar gibi bir laf etti mesela sohbetler sırasında. Şimdi orada bir yaşam vardı ve o yaşam da seninle direkt bağlıydı. Ve sen orada şöyle bir pratiğin içinde olsan, ben özdeşleşmiyorum. Ya işte bu böyle dünyasal bir şey. Bunun benim kim olduğumla ilgisi var. Bunun benim ne olduğumla ilgisi yok. Zaten dünya kimliklere değer veriyor. Yani sokakta işte belki çok büyük bir mistik var. Ama adam üstü başı pejmürde ve kimse ona bakmıyor. Pespaye bir halde. Ama onun ne tarafı çok güçlenmiş. Ama onu dışarıdan okuyamıyoruz. Aura göremiyoruz, duyamıyoruz, işaretleri algılayamıyoruz gibi. Onun ne olduğu bizi çok ilgilendirmiyor. Kim olduğu ilgilendiriyor. Yani dünyada mesela en zengin insan konuşuluyor. Elon Musk. Adama sorulan soruların belki hepsi yani şu kadar zenginliğiyle ilgili çok fazla soru soruluyor. Ama dönüp bize şöyle bir soru yok. En erdemli insan. Ya da en az şunu yapan insan. En fazla ne olduğuna dair yatırım yapan insan gibi bir şey konuşulmuyor. Çünkü gündeme bunu almak istemiyorlar. Bir defa yaşadığımız dünyanın içinde dengede olmamız gerekiyor. Yani ne böyle pespaye sokakta sürünecek bir hayatımızın olması gerekli. Bunu da felsefi olarak temellendirmemeliyiz. Ben ne olduğum üzerine yatırım yaptım çünkü böyle bir hayat yaşıyorum gibi bir şey değil. Ne de tamamen kimliklerimizle yaşadığımız, ne olduğumuza dair bir fikrimizin olmadığı, kimliklerin beni tükettirdiği bir hayat. Çünkü kimlikler yaşayabilmesi için onları senin de yaşatman gerekiyor. Bu da onların istediğini vermen gerekiyor. Onlar gibi giyinmen, düşünmen, konuşman, o toplulukların içinde olman, öyle tepkiler vermen gerekiyor. Avukatsan belli bir yerde olman gerekiyor. Dolayısıyla burada bir değer mekanizmasıyla ne olduğunu, nerede durduğunu söyleyebilirsin. Mesela insanlar der ki bu benim prensibim. Yani yalan söylemektense işte mesleğimi kaybetmeyi yeğlerim. Kim olduğunu bile ittirebiliyor. Ne olduğunun içindeki güçlü bir değer bulmuş. Diyor ki ben yalan söylersem kendi ruhumun, kendi kompleksimin, kendi kutsallığımın gözlerine bakamam. O yüzden yalan söylemiyorum ben. Bu yalan söylememe onun kimlikleri üzerine zorlayıcı tatbikatlar yapacak. Değil mi? Mesela avukatsın mesela ve yalan söylemen gerekiyor ama yalan söyleyemiyorsun ve o davayı almıyorsun ya da onu öyle söylemiyorsun gibi. Dolayısıyla değerler burada basılan önemli şeyler, adımlar. Ama bunun yanında tabii Işığın Mücevherlerinde de konuştuğumuz inançlar var.
Yeşil. Değerler çok önemli bir noktada ama bazı insanlar inançları için değerlerini bile bozabiliyor. O inanç mesela öldürmeyeceksin, insan öldürmeme iyiliği ya da yaşama zarar vermeme diyelim. Ama inandığı şey bazı zararları mümkün kılabiliyor belki. O kişi sonra bunun çelişkisini yaşıyor olabilir. Dolayısıyla inanç, değer, prensip, standartlar, bunlar her biri 5 zekanın önemli konumları ve biz deneyimdeki varlıklar olarak bu 5 zekayla kendimizi kıyafetlendirirsek kimlikler içinde, kimliklerden girerken çıkarken o kimliklerin istediğini değil de bu 5 zekadaki yerleri yapıyor oluruz ve bir personamız olur. Ve bu persona rol yapar. Biz de arkada bu rolü izleyen kişi olarak o rolle özdeşleşmeyiz. Yani orada bir showrunner oluyorsun. Orada bir anlamda o kişiliğin ve o personanın insanların görmesi gereken şeyi, kimliği yapıyorsun ama sen onun arkasında onunla özdeşleşmeyen, 5 zeka taşıyan, gümüş ve altını olan, 12'ye yanıt veren, daha yüksek kavramların yolunu arayan bir insansın. Ama sokakta yaşıyor olsan ve ne olduğunu çok fazla güçlendirmiş olsan bu sefer hayatın içinde ilerleyeme fırsatın daha da az olacak. O yüzden burada bize söylenen şey dengede olmak, dengede olmanın yolunu araştırmak, ne bu tarafın kişilikleriyle özdeşleşmek, tek gerçek o gibi. Ne de sadece ne olduğun üzerine kurulu bir hayat olmak. Ama belli bir yaştan sonra, mesela diyelim ki yaşın 75'e 80'e geldi, bilmiyorum, bu 65 de olabilir. 60 da olabilir, 50 de olabilir, bilemiyorum. Kişinin durumuna göre. Bir süre sonra kişilik ölüyor. Öyle ya da böyle sen kişiliği canlandıramıyorsun. Bu yani 80 yaşında, 85 yaşında taşıdığın kişilikle 45 yaşında hayatının doruğunda taşıdığın kişilik farklı. Dolayısıyla yaşlandıkça ne olduğun daha da önemli hale geliyor. Çünkü bir sonraki enkarnasyon başlıyor. Bu hayattan çözülmeye başlıyorsun. Parçaların buradan çıkıp o tarafa doğru gitmeye başlıyor ve bu dünyayı daha az görmeye başlıyorsun. Daha az duymaya başlıyorsun. Bu dünyada daha az hareket ediyorsun. Kırmızın soğuyor. Yaşlıların durumu. Ama mavi güçleniyor, altın güçleniyor. Çünkü biriktiriyorsun, yoğunlaştırıyorsun. Çünkü alıp çıkıp gidecek oradan. Sistem o. Niye seni kırmızının içine soksun ki? Dolayısıyla günün sonunda öyle ya da böyle biz ne olduğumuza doğru yolculuk yapan bir varlığız. Ne olduğumuz için buradayız. Yani ruh varlığı olduğumuz için burada doğabiliyoruz. Ruh varlığı olduğumuz için de ölebiliyoruz.
O yüzden bizi doğurtan şey, bizi öldüren şey ruhun ihtiyaçları olduğundan dolayı ve ruh da bizim ne olduğumuzu keşfederek ilerlediğimiz bir alan olduğundan dolayı ki çok subjektif. Dünyada kaç tane? 8.000 tane mi din var? Kaç tane felsefi anlayış var? Dolayısıyla bu başlangıç ne? Ne olduğumuzun sorusu bizi başlatıyor. Ne olduğumuzun sorusu bizi öldürüyor. Ama bu başlangıç ve yani şimdi bu tabii başlangıç ve son insan şuuru açısından bakıldığında öyle, yoksa yukarılarda öyle bir başlangıç son gördüklerini sanmıyorum. Çünkü hayat sürekli, sürekliliği var yaşamın ama biz süreksizmiş gibi görüyoruz. Dolayısıyla bunun doğum ölüm aralarında kim olduğumuz fikrini dengeli yapıp kimi bırakma zamanımız geldiğinde 80, 75 neyse 60 daha güçlü ne olduğumuzun bizden fışkırıyor olması gerekiyor ki bir sonraki enkarnasyonda daha da başka yerlere gidebilelim. Daha anlamlı maddelerle tatbikat yapabilelim. Evet, Işıl teşekkürler soru için, güzel bir noktaya geldik. Başka bir soru yoksa kapatalım arkadaşlar bu akşamı, bu oturumu. Teşekkür ediyorum herkese burada olduğunuz için.
Teşekkürler.
Bir sonraki grup sohbetinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.